Selam arkadaşlar. Döner Efsanesi'nin final bölümüyle karşınızdayız. Hemen şuradan kolanı vereyim. 100. günde ilerlemeye devam ediyoruz. Dilenci de geldi. Tabi bayağıdır oynamadım. Biraz el pratiği kaçtı. 100. günü oynadıktan sonra 101. güne geçmeden hop paramı ver. Toplu bir alışveriş yapacağız. Dükkanımızı geliştireceğiz. Ondan sonrası da Allah kerim. Dayı, ananı avradını çok şey istiyorsunuz ya.
Hemen geliyorum.
Elim ayağım birbirine girdi. Ya dakika bir gol bir. Buyur abla, buyur abla, buyur abla. İki dürüm istemişsin. Dikkatimi çekiyor. Çok iyisin ha.
Tabii ki.
Buyurun. Dayı iki tane kola istedim bak. Mecbur bekleyeceksin. Hoppa. Abime bir meyve suyu. Buyur abi içli köfteleri. Buyur meyve suyun, kolanı. Kardeşim nasıl mide var sizde de ya?
Emrinizdeyim.
Ananı avradını döner hiç biriktirmemişiz biz. Hatay dürüme gel. Biraz bekleyin. Yapacak bir şey yok. Buyur dayı. Buyur. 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 Ver şu paraları. Şunları toplayayım da kaçar maçar. Yine geldi biri.
Anlaştık.
Dilenci geliyor yine. Buyurun. Buyurun. Dilenciye şuradan iki tane şey. Bunu. Bunu.
Zevkle.
Buyur abla. Buyur abi. Buyur abi. Buyur. Alayım.
Buyur abi. Buyur abi. Sümüklü geldi. Sümüklüye iki meyve suyu çek. Bir dürüm çek. Pezevenk. Yürü git. Bir meyve suyu, bir kola, iki dürüm, bir tokat. Ne istiyorsun dayı? Al, al, al. Ya bu meyve sularını bırakırken neden bu kadar zor oluyor? İki dürüm. Abla bir saniye bekle. Hemen taze kesiyorum. Buyur abi, buyur abla, buyur abi, buyur abi, buyur. Buyur abi, buyur, buyur. Dayak cennetten çıkma derler. Şunu alayım.
Tabii ki.
Pezevenk geliyor yine. Şimdi bakalım ne kadar malzeme alabileceğiz. Toplu alışveriş için. Şimdi dükkana geldik. 101. güne geçiyoruz. Tabii önce kola makinesini hızlandıracağım.
Piyasadaki en iyi kola makinesi, bir düğüm.
Bu herhalde Pepsi ile 7 günün işareti gibi.
Fransız patatesi mi?
Fransız patatesi.
Fransız patates.
Ananı avradını.
Fransız patates.
En son şeyi almam lazım çünkü yetiştiremem. Şu hırsızdan da kurtulmak istiyorum.
Nakit ve hırsızı unutun. Müşteri ödediğinde paralar otomatik.
10.000 liram kaldı. Çok az. Duvarı bir genişleteyim.
Restoranınızı biraz genişletin. 4 müşteriye yer açın.
Üçüne bakamıydık. Dördüne nasıl bakacağız hiç de bilmiyorum ama alayım.
Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici bir şey ekleyelim.
Ekle lan. Oo, farklı bir şey oldu.
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Ya ben bunu hiç yapamam gibime geliyor. <laughs> Ama mecburuz, alacağız. Final bölümündeyiz ne de olsa, değil mi? <laughs> Aldık. Boku yedik. Bir 101. güne geçelim bakalım. Elimiz ayağımız birbirine bir girsin.
Anlaştık.
Bir tane normal yapıyorum hemen. Aa. Neymiş? Patates olmayacakmış.
Normal dürüm. Buyur abla, patatesin olmayacak. İçli köfte. Normal dürüm. Normal dürüm. İki tane patates. Ablama bir çek. Bir tane patates olmayacak. Bir tane normal. Bir normal daha yapalım. Hatta bir normal daha yapalım. Patates yok. Normal. Normal. Ah, çocuğu unutmuşuz lan burada. Normal. Meyve suyu abi. Fransız patatesi. Burası tabii elimiz alışkın değil. Biraz zorlanıyorum.
Hemen geliyorum.
Şey olmayacak. Bir tane normal. Buyur ablacığım. Patates olmayacak. Buna attık patates. Siktir git. Bir tane normal. Bir normal daha. Nar ekşisi olmayacak. Ananı avradını. Çok yavaş kaldım. 102. gün. Karşınızdayım. Herhalde döneri isterler içinde. O yüzden turşusuz.
Zevkle.
Nar ekşisi olmayacak. Bir tane normal yapıyorum. Bir normal daha. Bir normal daha. Bir turşusuz. Bir tane turşusuz. Fransız patates, içli köfte, içli köfte, kola, içli köfte, Fransız patates, içli köfte.
Tabii.
Bir normal al. Bir tane yoğurt olmayacak. İki tane normal. Normale devam. Bir tane turşu olmayacak. Yoğurtsuz al. Turşu yok. Normal kolanı al. İki normal. Bir Fransız patates, bir meyve suyu. Paramı ver. İki tane meyve suyu. Normal dürüme devam. Bir tane yoğurt yok. Fransız patates, içli köfte, içli köfte. Şunu al. Bir tane patates olmayacak. Biri normal.
Anlaştık.
Bir tane daha patates yok.
Bunu al, bunu al, bunu al. Bir normal. Bir normal daha yap. Bir patates yok. Bir normal. Buyur abi. İki normal çek. 3 normal çek. Bir tane turşu yok. Abime patatesini verelim. İki normal. Bir sarı kola, bir içli köfte, bir portakal suyu, bir Fransız patates. Bir normali. Buyur abi. Buyur abi. Buyur abla. Buyur abla. Kolanı da vereyim. Patatesini vereyim. Normale devam ediyorum. Bir tane turşu yok. Bir normal daha. Abicim kızmana gerek yok. Anca yetiştiriyorum. Bir yoğurt yok. Ananı avradını. Bir yoğurt yok. Bir turşu yok. Fransız patates, sarı kola, içli köfte, içli köfte, meyve suyu. Bir turşu yok. Bir yoğurt yok.
Hemen geliyorum.
Turşu yok. Bir yoğurt yok. Birinde turşu yoktu ama ikisinde nar ekşisi yok. Anana avradın, elim ayağım birbirine girdi. Buyur abi. Nar ekşilerini verelim. Ne oldu lan? Ne eksik koymuşum ben ona? İçli köfte, Fransız patates.
Zevkle.
Ondan sonra bir sarı kola, bir bilmem ne kola, bir tane bundan, bir içli köfte, bir tane yoğurt yok. Bir tane turşu yok. Bir tane normal. Bir tane Ananı avradını kaçıydı be. Bir normal. Bir turşu yok. Bir turşu yok. Bir normal. Bir patates yok. İçli köfteni al abi. Sarı kolanı al abi. Meyve suyunu al abi. Buyur. Bir tane normal. Bir tane bunu ver. Yetiştiremem. Hiç uğraşmam. Yine de al birer tane patates. İçli köfte yesen de. Ah, yetiştiremedim. Alıyorum.
Döner için daha yüksek bir fiyat. Ancak müşteri iki malzemeyi çıkar.
Çıkarsın lan. İki malzemeyi çıkarsın.
Sorun değil.
Arkadaşlar 103. gündeyiz. Müşteri iki malzemeyi çıkarabilir. Şöyle bir tane normal yapayım. Patates olmayacak. Meyve suyu ver. Sarı kola ver. Nar ekşisi yok. Yoğurt yok. Nar ekşisi yok. Yoğurt yok. İki tane. Ne attık lan ona? Yanlış mı verdik ona? Ey. Patates olmayan hangisiydi?
Ne istersen.
Bir tane normal. Bir patates. Patates olmayacak. Buyur ablam. Yanlış. Olur böyle kazalar. Bunlar çok hızlı kızmaya başladı. Vallahi. 8 sene yetiştiremem ben. Ben bir normal yapıyorum. Bir normal daha.
Hemen geliyorum.
Turşu olmayacak. Bir normal. Kolan al abla. Turşusuz. Nar ekşisi yok. Patates yok. Bir tane normal. Turşu yok. Attık. Çok sıkıştım. Bunların işi. <laughs> Turşu olmayacak. Nar ekşisi yok. Yoğurt yok. Nar ekşisi olmadan bir tane. Bir nar ekşisi olmadan bir tane daha. Bir tane turşu yok.
Bir tane yoğurt olmayacak.
Tabii ki.
Şuradan içli köfteleri şuraya. Bir tane normal. Bir tane turşu, yoğurt olmayacak. Meyve suyunu da al. Bunu al. Turşu, yoğurt olmayacaktı. Bir tane normal yap. Turşu ve yoğurt yok. Turşu. Kafam allak bullak oldu. Nar ekşisi yok, yoğurt yok. İki tane. Buyur abla, sen normal istemişsin, sana vereyim bari. Ananı avradını, bu nasıl şey lan? Nar ekşisi yok, turşu yok. İki patates.
Emrinizdeyim.
Turşu olmayacak. Turşu ve patates yok. Böyle mi lan? Kafam karıştı ki. Turşu yok. Buyur abi. Ananı avradını. Dayı ne istedin sen böyle? Patates olmayacak. Bir patates daha yok. Bir tane normal. Bir normal daha.
Zevkle.
Patates yok. Buyur abi. Şunu da al abi. Ananı avradını be. Bir tane normal yapıyorum hemen. Bir tane turşu yok. Bunu da yapayım da bu yanlış oldu. Nar ekşisi yok, turşu yok. Buyur abla. Yoğurt yok, patates yok. Ananı avradını, yanlış.
Siktir git hadi. Buyur abla sen de git. <laughs> Kafam karıştı. Turşu yok. Yerinde patates yok. Hah. Devam. Arkadaşlar Döner Efsanesi'nin final bölümüyle karşınızdaydık. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi sakın unutmayın. Bir de yorum eklerseniz daha güzel olur tabii. Görüşürüz.